Evet, devam ediyoruz videoyu. Sayın seyirciler. Merhaba arkadaşlar bu arada. Deme şansım olmadı çünkü kesmek zorunda kaldım. Bir işim çıkmıştı. Bugün herkesin sevdiği, saydığı, çok sevdiğimiz bir oyun kayısı oynayacağız. Connecting. Evet, bunu gör görüyorduk. Şu an bir an sıkıntı yok. Evet, yürüyor. Geçen video girmemiştim. Ben de yeni oyun girdim. Mutlaka izleyin. Öneririm. Tamam mı arkadaşlar? Tank bekliyoruz. Next up diyor. Up diyor daha doğrusu. Şimdi Trail Fail, bu bununla daha önce karşılaşmıştık arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim haritalardan birisi çünkü basit bir harita. Taktiğim var benim. Direkt bunlar ölsün. Ben direkt gideyim. Vay çakal de, demenizi bekliyorum çünkü çakallık bir taktik. Ho bak bak, hayır. Bak herkes oradan gidiyor. Allah Allah. Arkadaşlar ya. Yorumlara Noob Özgür yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu sponsorumuz olmasın gene. Varlar mutlaka yoruma Noob Özgür yazın. Sakın ama sakın pro yazmayın. Lütfen. Tamam mı? Ya da Noob Özgür. Noob Özgür yazmayı unutmayın. Tamam mı? Arkadaşlar. Bir ah! Yine az önce eğlendiğimiz oyun. Till fail. Till fail. Till fail aslında. Neyse. Bu oyun ne böyle ya? Hep karşıma çık karşıma çıkıyor derken düşüyorduk oğlum. Düştük oğlum. Nooblaşmışız. İşte bu. Tamam, sıçradık. Hadi görüşürüz. Ve kazandık. Bu. İşte bu.
Round over. Evet arkadaşlar. Şu an canlı bir şekilde on altı kişi hayatını kaybetti. O da oyunlar sayesinde, neyse. Bu oyunu indirmenizi tavsiye ediyorum. Bu oyun çok güzel çünkü. İndirin, oynayın, tadına, tadına bakın. Hatta oda da kurarız arkadaşlar. Oda kurulabiliyor. Bu arada arkadaşlar üstteki bildirim geldi ya. E, şey Beşiktaş şampiyon oluyor. Beşiktaşlar sevinir bu durumu. Ben ben ne olacağım? Ben Fenerbahçeliyim ama <laughs> neyse. Ben ama sevindim en azından Galatasaray olmadı. Sizin de, siz de hangi takımda olduğunuzu yorumlara yazın. Beşiktaş'ı gönülden kutlarım valla. Biz hiç hak etmedik bu sene şampiyonluğu. Beşiktaş çok hak etti. Şampiyonluğu kaçırsa ne derim bilirsiniz. Neyse. Oha, bu kadar mıydı? Şuş. Hissetmedim bile haritayı. Nasıl? Çok basit bu oyun. Evet. Tam konuşarak vakit geçti. Ay yazık. Stunna guy. İlk defa videoda e, iki oyun atladım arkadaşlar. Normalde bir oyun atlayabiliyordum. Mesela ama videoda diyorum bak, normalde atladım. Hatta birinci de oldum arkadaşlar. Video dışında. Ama videoda bugün birinci olmaya çalışacağım. Aha, bu oyunu görmemiş olabilirsiniz. Ben bu oyunu çok oynadım. Ama video dışında oynadım. Görmemiş olabilirsiniz. Ben bu oyunun prosuyum. Bana bu oyunda Pro Özgür derler. Ama yorumlara siz yine de Noob Özgür yazmayı unutmayın. Ay oy oy oy, ne oldu gördünüz mü arkadaşlar? Az kalsın eğleniyorduk valla. Böyle bir şey olamaz ya. Son saniyede elendik arkadaş ya. Noobuz işte arkadaşlar. Noobuz. Arkadaşlar noobuz ya. Noob Özgür yazmayı, yazılmayı hak ediyorum arkadaşlar. Bunu, siz sırf beni üzmemek için Pro Özgür yazmayın lütfen. Lütfen arkadaşlar. Noob Özgür yazın. Tamam mı? Vallahi çok gıcık oluyorum ben. Ben de Pro diyorum ya. Ha, neymiş bu? Tivapaş. Bu oyunu defalarca gördük arkadaşlar. Oynadık diye hatırlıyorum. Umarım oynamışızdır. Neyse ki bugün en sevmediğim harita I six gelmedi. Gelseydi çıldırırdım. Hani kay kaydırıyor ya insanı. Manyak. Manyak gibi kaydırıyor. Arkadaşlar. Beşiktaş herhalde gol attı arkadaşlar.
Beşiktaş gol attı. Evet. E, şu an sev seviniyorlardı aile, aile büyüklerim. Neyse. Bir geç geçeceğim de. Dur dur be dur. Dur. İşte tamam, kurtulduk. Ucuz atladık. Oh, oh, oh. Dur. Ay arkadaşlar gördünüz mü? Olay. Oy. Oy. Ay. Oy. Oy. Tutundum arkadaşlar. Gördünüz mü? Son müdahaleyi. Lan kırm ana kırmızı kart ilan parlak, neyse. Arkadaşlar bugün şampiyonluk yarışı önemli takip ediyor. Şampiyonluk yarışına özel haftada iki video gönderdim bu, bu hafta. Bu arada ee, şey bir arkadaşımız bize bir tane oyun önermiş. O oyunu çekmeyi düşünüyorum. Kuzenimdir kendisi. Değerli meslektaşımın da abone olmayı unutmayın. Ben gösteririm sonra. Göster gösterdim mi bilmiyorum. Birkaç videomda gösterdim. O da şu an videolarını sildi. Daha kaliteli videolar yapacak. Evet arkadaşlar, Laser Trigger oynayacağız. Ee, Laser Trigger ya yine geldi bu. Ben yine bu oyundan nefret ediyorum. <laughs> Yani bu, burasıyım dedim. Ay, direkt iki saniyede eğlendim. Bu ne ya? Oy, oy. Oy, oy. Manyak gibi partayış. Oha ya. Lazerleri sıralamayın. Kazandım. Kazandım. İşte budur. Budur oğlum. Budur. Oh. Kazandık oğlum. Bakalım sonraki oyun nedir? Bu arada aha. Bunu oynadık arkadaşlar. Hatta Ömer bana yeni bir taktik öğretti. O taktiği deneyeceğim. Önce ama şunları o bir tek kazanılacak. Hayır, çok saçma yaptım. Mal. Hareket etmiyor. Hayır. Tamam arkadaşlar, süper gidiyoruz. Arkadaşlar süper gidiyoruz. Şu an yüzüyoruz. Aquapark'ta. Bakın, bakın arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Oha, gördünüz mü arkadaşlar? Ne yapıyorum böyle? Arkadaşlar yine galibiyetten uzak. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bir oyunda <laughs> arkadaşlar bu oyunda çıldıracağım artık. Noobluğumla kendiliğimi konuşuyorum. Noob Özgür yazın. Yorumları mutlaka Noob Özgür yazın. Çıldıracağım artık. Noobluğumla hak ediyorum arkadaşlar ya. Noob Özgür yazın. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu gerçekten. Sinirim. Görüşürüz ya.